Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik, MİKROORİJİNAL yayınlarına ait T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada ne var? Madde ve Özellikleri ünitesi onuncu testteyiz arkadaşlar. Ö S Y M tarzı orijinal sorularının olduğu harika bir test. Gelin bakalım hep birlikte neler var sorularda. Birinci sorumuz, boş bir kaba musluktan sırasıyla üç farklı sıvı akıtılmaktadır. Her bir sıvı aşağıdaki tabloda verilen kütle ve hacim değerleri kadar atıldıktan sonra bir sonraki sıvıya geçilmektedir. Sıvılar birbirleri içerisinde çözünmeden homojen bir karışıma karışmaktadır. Kabın içerisindeki karışımın öz kütlesinin hacme bağlı grafiği verilmiştir. Sıvıların kaba aktarılma sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz öz kütle önce sabit kalmış. İlk bir sınavı sıvıya attığımızı düşünün. Sonra alçalma gerçekleşmiş, sonra tekrar yükselme gerçekleşmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Önce kaba bıraktığımız sıvının üstüne daha düşük yoğunluklu bir sıvı bırakacağız ki öz kütlemiz azalacak. Sonra daha büyük yoğunluklu bir sıvı bırakacağız ki kabımızdaki sıvının yoğunluğu artmış olsun. Peki nedir? Birinci kapta yani X sıvısının yoğunluğuna bakarsanız sıfır nokta altı, Y sıvısının yoğunluğu bir nokta iki, Z sıvısının yoğunluğu ne olacaktır? sıfır nokta dokuz olacaktır. Şimdi ben buraya öncelikle Z'yi atsam ne olur? Şimdi kaba öncelikle Z'yi atarsam arkadaşlar bakın kaba öncelikle Z'yi atarsam sıfır nokta dokuz olur şurası. Sonra sıfır nokta altıya attığımı düşünürseniz şöyle olmaz mı bakın sıfır nokta dokuz ile sıfır nokta altı aralığında bir değer olur. Değil mi karışımın öz kütlesi? Şu aralıkta bir değer olur. Peki sonrasında, sonrasında bir nokta ikiye atıyorum. Yani şu şu kimdi? Şunu da yazalım da sırayı. Şurası Y, Z idi. Şurası X'ti. Ee, aynen Z, X oldu. Şimdi bir de ne var? Y'yi yani bir nokta ikiye attığımı düşünün. Şimdi bir nokta ikiye atarsam buradaki yoğunluğu ben bir nokta iki aralığındaki bir değere getirmek istiyorum ya. Mesela burada kaç olsun? sıfır virgül sekiz olsun. sıfır virgül sekiz ile bir nokta iki aralığı yine arada ilk bıraktığım sıvının yoğunluğu var mı? Var. O zaman sıralamam böyle olmak zorunda. Z, X, Y. Hocam sıralama şöyle olamaz mıydı? Mesela ben ilk başta sıralamada Y'yi atsaydım. Şimdi Y'yi atarsam Y'nin öz kütlesi ne durumda arkadaşlar? bir nokta iki. Sonra Y'nin üzerine her türlü bıraktığım sıvı X de olsa Z de olsa küçültecek. Neyi bırakalım? X'i bırakalım. X'i bıraktığımızda ne olur? sıfır nokta altı olur. Şimdi burası, burası hangi aralıkta olabilir? Şimdi eklediğimiz sonrasında sıfır nokta dokuz eklediğimizde sıfır nokta dokuz tekrardan beni bir nokta iki seviyesine yani şu seviyeye çıkartabilir mi? Çıkartamaz. O zaman ne olmak zorunda arkadaşlar? Biraz önce verdiğimiz sıralamada olmak zorundasınız. Cevabınız ne olacaktır? B seçeneği olmak zorunda diyoruz.
Geldim ikinci soruya. Aslı üzerinde on sekiz ayar yazan içi dolu altın bileziğini bozdurmak için kuyumcuya gider. Kuyumcu on sekiz ayar bileziklerde toplam kütlenin yüzde yetmiş beşi kadar saf altın olduğunu söyledikten sonra doğru ölçüm yaptığı bilinen bir hassas teraziye bileziğini tarttığında bileziğin yirmi dört gram olduğunu belirtmiştir. O zaman şimdi yüzde yetmiş beşi saf altınmış ya, yirmi dört gramsa yirmi dört çarpı yetmiş beş bölü yüz dersem arkadaşlar. Bakın şurada bir işlem yapalım hemen, şöyle yaptık. yirmi beşe bölersem üç, yirmi beşe bölersem dört, şununla şu gitti altı. Demek ki benim bileziğimin içerisinde on sekiz gram altın var. altı gram da alaşım var. Tamam, bunu yazdık kenara. Peki eşit sıcaklıkta bileziğin ortalama kütlesi suyun öz kütlesinden, bilezik içerisindeki saf altının öz kütlesinin ise alaşımın öz kütlesinden büyük olduğu bilindiğine göre, yani şu değerlerin öz kütleleri arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Bir de bileziğin ortalama öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olduğunu biliyoruz. Tamam. Bilezik on sekiz gramı saf altın, altı gramı ise farklı maddelerin karışımından oluşan alaşımdır. Bu ifademiz ne oldu? Doğru oldu. Bilezik taşma seviyesine kadar su dolu bir kaba bırakılınca. Şimdi bak dikkat. Şöyle bir su dolu kaba bırakırsak ne dedi bana? Bileziğin ortalama öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük değil miydi? O zaman ben bileziği bıraktığımda bilezik kendi ağırlığı ne kadardı bileziğin? yirmi dört gramdı değil mi toplam ağırlığı? Taşırdığı sıvı batan cisimlerde taşma, taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığından küçük olacaktır. yirmi dört gramdan daha az olmalıydı. Gitti. Bilezik taşma seviyesine kadar su dolu kaba yavaşça bırakıldığında aynı sıcaklıkta aynı kütleye sahip saf altından daha fazla hacimde su taşırır demiş. Bu da neden? Çünkü e bizim e, saf altından daha fazla hacimde su taşırırdan kastı da şu aslında. Bizim saf altının e, doğal olarak öz kütlesi daha küçük. E, öz kütlesi daha küçük olduğu için bilezik saf altına göre daha öz kütlesi daha küçük. Hocam bunu nereden anladın diye sorabilirsin. Şundan dolayı bak. Saf altın burada on sekiz gram altın. Biz bunun karışımının oluşturduğumuzda alaşım eklediğimizde öz kütle küçülmeyecek mi? O zaman bileziğin kütlesi saf altın öz kütlesi saf altının öz kütlesinden küçük olacaktır. Bu yüzden sa-, e, saf altından daha fazla hacimde su taşırır ifadesi de doğru olacaktır. Çünkü aynı kütleye sahip diyor. D eşittir M çarpı M bölü V'den kütleyi çekebilmeniz için hacminizin de daha fazla olması gerekir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır diyoruz. Güzel bir soru daha bitirdik. Geldik üçüncü sorumuza. Hülya öğretmen öğrencisi Berna'ya kütleleri bilinen ve aynı saf katı maddeden yapılmış iki küçük cisim ile beraber iki adet dereceli silindir vermiştir. Berna bu cisimlerin yapıldığı maddelerin öz kütlelerini ölçmek amacıyla dereceli silindirlere su koyarak cisimlerin her birinin dereceli silindirlerin içerisine atmış ve hacimlerini doğru olarak ölçmüştür. Daha sonra Berna cisimlerden her birinin kütlesinin hacmini oranlayarak cisimlerin öz kütlesinin doğru olarak hesaplamıştır. Tamam.
Peki <clears throat> Berna'nın hesaplama sonuçları farklı ve cisimlerin yapıldıkları maddelerin öz kütleleri eşit olmadığına göre bu durumun nedeni hangileri tek başına açıklayabilir? Şimdi arkadaşlar hesaplama sonucu farklı öz kütle ve farklı cisimler olmaması, yani ee, öz kütlelerin eşit olmaması diyelim, tamam mı? Öz kütlelerin eşit olmaması, o zaman bu durumda cisimler içerisinde ne oluşacak? Tabii ki boşluklar meydana gelecektir. Ne demek? Şöyle düşünün. Şimdi sizin şurada bir suyunuz var. Bu suyu içtiğimizi düşünürsek, bu suyu içtik ve yarı yarıya su kaldığını düşünün. Şimdi bu şişenin bir bütün olarak düşündüğünüzde öz kütlesiyle biraz önceki tam dolu halinin öz kütlesi eşit olmayabilir. Neden? Çünkü içerisinde boşluk var, değil mi? Hacim aynı ama kütle azaldı. Öz kütle de azal, artmış olacak, şey azalmış olacak, değil mi? Yani o zaman burada maddelerin, yani cisimlerin birinin içinde boşluk olması, evet. Ya da boşluk yoktur ama cisimler farklı sıcaklık ve basınç altında olabilir. Bu durumla ilgili, basınçla ilgili bize herhangi bir sıcaklıkla ilgili herhangi bir ifade demediği için cisimlerin farklı sıcaklıklarda olması ifadesi de doğru olacaktır. Cisimlerin geometrik şekil ve hacimlerinin farklı olması, arkadaşlar hacimlerinin farklı geometrik şekillere sahip olabilir ama bu e, öz kütle değerini değiştiren bir durum söz konusu olmaz. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Geldim dördüncü soruma. Şekildeki kaplarda özdeş ve dik kesik koni biçimindedir. K kabında D öz kütleli sıvının öz kütlesi iki M olduğuna göre. Şimdi bu sıvının öz kütlesi, pardon bu sıvının kütlesi iki M'miş. L kabındaki sıvının iki D öz kütleli sıvının kütlesi hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar L kabındaki sıvının öz kütlesi, dikkat ederseniz K kabındaki sıvının öz kütlesinin iki katı. Şimdi o zaman hacim olarak baktığımızda eşit hacimli mi? Ya da pardon yarısı kadar mı diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Ne diyeceğiz? Daha yarısından daha az diyeceğiz. O zaman şöyle olacak. Çünkü bunu şöyle düşünebiliriz. Bakın. Kesik koni, şöyle bir konimiz olsun arkadaşlar. Şöyle verelim. Bu koninin hacimlerini eşit yükseklik alıyorum buraları. Hacimlerine baktığımızda burası mesela V hacmi ise şurası üç V hacmi, burası beş V hacmi çıkar. Şartım ne? Tabii ki yüksekliklerinin ne olması lazım? Eşit değerde olması lazım. Şimdi o zaman V, üç V, beş V şeklinde çıkar. Şimdi şekildeki birinci kapta, birinci kapta benim hacmim şöyle olsun. Hatta biraz daha büyük olduğunu düşünelim. Şöyle böldüğümü düşünün. Bakın şöyle eşit yüksekliklere böldüğümü düşünün. Burası beş V hacmi, üç V hacminde ise burası beş V, burası yedi V olur. Peki bura ne olur? Bakın iki aşağı H demiş ya. Yükseklik aynı. O zaman buranın hacmi ne kadar? üç V. Ne demek biliyor musunuz? Bu şunu gösteriyor bak. Dikkat. Buranın Ö, e, hacmi ne kadar? sekiz V ama buranın hacmi üç V. O zaman bu benim verdiğim değerlere bağlı olarak. Yani bu şunu anlatıyor aslında bize. Hacmi yarısı kadar değil, yarısından daha az. O zaman şimdi M eşittir D çarpı V değil miydi? Şimdi iki M için yazarsam iki M eşittir D çarpı ne yazdım buraya? sekiz V gibi bir değer yazdığımı düşünüyorum. Şu an benim verdiğim değerler cinsinden bakıyorum. L sıvısının kütlesini bilmiyorum. M eşit M eşittir M üssü eşittir dedim. iki D çarpı buranın kütlesi üç V. Dikkat ederseniz burası altı V altı D V çıktı. sekiz D V'den küçük bir değerdir. Yani ne demek? iki M'den daha küçük olmak zorunda. iki M'den küçük olan değerler nedir? Yalnız bir A seçeneği olmalıdır dedik. Geldim beşinci soruma. Bakalım ne diyor? Güzel bir sorudur. İyi dikkatli okumamız gerekiyor. Bir sıvının yüzeyinde oluşan gerilme etkisine yüzey gerilimi denilmektedir. Öyle ki dengedeki sıvının yüzeyinde esnek ve gergin bir zar olduğu düşünülebilir. Tamam. Gönül öğretmen yüzey gerilimi ile ilgili bir deney yapmak amacıyla şekil birdeki dikdörtgen biçimindeki bir tel çerçeve tasarlamıştır. Aslında tel çerçevemiz bu. Şu. Şöyle gösterelim. Şurası bizim tasarladığımız tel çerçeve. Tamam. Şekil birdeki dikdörtgen biçimindeki bir tel çerçeve tasarladık. Uçlarından halkalar bulunan ince düz bir tel çerçeveye geçirilmiş olup çerçeve üzerinde serbestçe sağa sola hareket edebilmektedir. Yani bu sağa da sola da rahatlıkla hareket edebiliyor. Gönül öğretmen deneyin ilk aşamasında çerçeveyi deterjanlı suya batırarak çerçeve gergin bir zar oluştuktan sonra çerçeve şekil ikideki gibi yatay düzleme konuyor. Düzenek dengedeyken K bölgesindeki zar bir iğne ile patlatan gönül öğretmen ince telin harekete geçtiğini gözlemlediğine göre gönül öğretmen bir iki üç işlemlerden hangileri tek başına yaparak deneyi tekrarladığında tel sabun zarı tarafından daha büyük kuvvetle harekete geçebilirdi diyor. Şimdi arkadaşlar burada tel neden harekete geçiyor ona bakalım. Şimdi tel ilk durumda harekete geçmemesinin sebebi tabii ki ne var? Deterjanlı bölgede oluşan yüzey gerilimidir. Şimdi biz K bölgesindeki iğneyi batırdığımızda deterjanlı bölgedeki yüzey gerilimi doğal olarak ne olacaktır? K bölgesinden bu tarafa doğru artık bir kohezyon çekme kuvveti var. Deterjanlı bölge kendisine doğru çekmeye başlayacak. Şimdi o zaman ben benden istediğine diyor ki e, işlemlerden hangisi tek başına yapıldığında tel sabun zarı tarafından daha büyük kuvvetle çekilebilirdi. E, harekete geçirilebilirdi. Yani o zaman diyor ki şuradaki kuvveti artır. Yani sen buradaki e, kohezyon kuvvetini artırmak zorundasın. Peki yüzey gerilimini nasıl artırabilirim ben? Sıcaklığı daha fazla olan deterjanlı su kullanma yüzey gerilimini azaltır. Deterjan miktarı daha az olan su kullanma yüzey gerilimini artırır. Çerçeve ve ince telin kalınlığı değişmeden daha büyük boyutlu düzenekler kullanma doğal olarak bu düzeneğin madde miktarının artması ona uygulanan kuvvet molekül miktarının yani molekül sayısının artmasından dolayı kuvvet miktarının da artacağı anlamına gelecektir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Güzel, ayırt edicisi yüksek bir sorudur. Dikkat derim.
Geldim altıncı soruya, yine güzel bir soru. Bakın ne diyor. Şekildeki tabloda bazı metallerin aynı sıcaklık ve basınç altındaki öz kütle değerleri verilmiştir. Bir kutuda bu metallerden yapılmış olan eşit kütleli homojen ve içi dolu kürelerden yeterli sayıda bulunmaktadır. Tamam. Ama bunların hepsinin kütlesi eşitmiş. Dikkat edin. O zaman ben buradan hemen öz kütleler de verilmiş ya. Bakın kutudaki altın kürelerden biri alınarak şekildeki gibi su dolu olan dik silindir biçimdeki kaba yavaşça bırakıldığında suyun üst seviyesinin M seviyesine ulaştığını görüyoruz. Yani buraya altın attığımızda arkadaşlar, altın attığımızda A U yazalım. Seviyemiz nereye geliyormuş? Buraya geliyormuş. Şimdi o zaman bu bize demek ki hacimsel olarak bir değer verebilir. Ne demek? Şöyle düşünelim şimdi. Bizim burada e, hacimlerimize bakarsak. Şimdi kütleler eşit ya. Bunu biraz şöyle alırsam daha net anlaşılabilir. D eşittir M bölü V ifadesinden. Şimdi kütlelerimiz eşitse M eşittir D çarpı V bağıntısına gidebilirim. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi o zaman burada kütleler eşitse öz kütleleri ya da şöyle yapalım. Kütlelerini eşit alacağımız için e, öz kütle ile hacimsel oranı çok rahat kurabiliriz aslında biz burada. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki mesela D'nin öz kütlesi, yani bakırın öz kütlesi ne kadarmış? sekiz nokta doksan altıymış. Şimdi o zaman kütlemiz eşitmiş ya. sekiz nokta doksan altı çarpı V bakır yazdım buraya. Aynı şekilde on dokuz nokta otuz iki çarpı V altın yazdım buraya. E, yedi nokta on dört çarpı V çinko yazdım ve iki nokta yetmiş çarpı V alüminyum yazdım. Alüminyum yazdım. Tamam, bu dursun burada. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Kütleler eşit ya, bize burada hacimsel olarak bilgi verir. Mesela ortalama olarak on dokuz nokta otuz ikiye eşit olduğunu düşünelim. Hacmimize bir birim kabul edersek, bunun hacmini bir kabul edersek. Buranın on dokuz nokta küsür çıkabilmesi için iki nokta beşlik bir değere sahip olabilir. Tamam mı? O verdiğim değer aslında yaklaşık değerler. Alüminyumun değeri on dokuz nokta otuz ikiye eşit olabilmesi için iki nokta yetmişmiş ya. Şurası ne olur? Yaklaşık olarak dokuz gibi bir değere denk gelir. Burası ise yaklaşık olarak neye denk gelir arkadaşlar? iki nokta iki gibi bir değere denk gelir. He, tamam. Şimdi o zaman kesikli yatay doğrular üzerindeki düşey uzaklıkları eşit olduğuna göre başlangıçtaki su seviyesi K düzeyindeyken, başlangıçtaki su seviyesi K düzeyindeyken bir iki üç yargılarından hangileri yanlıştır? Bakalım şimdi. Ha, şunu da biliyoruz değil mi? Altını da bıraktığımızda biz ne kadar bir birim oynattığını gördük. Tamam, bu güzel bizim için. Şöyle alalım. Peki kutudaki bakır bilyelerden iki tane alınarak kaba yavaşça bırakılsaydı. Şimdi bakır nerede? Burada. iki tane alırsak iki nokta iki idi ya. iki nokta ikinin hacmi neye denk gelir? Ortalama iki tane aldığımız için dört nokta dörde, dört nokta dört gibi bir değere denk gelecek arkadaşlar. Doğal olarak bizim e, bu tabii ki benim söylediğim değerler arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, yani Benim söylediğimden kastım şu, iki nokta iki de çıkmayabilir. Mesela iki nokta bir de çıkabilir. Ee, işte iki nokta üç de çıkabilir. Bu değer tam olarak e, bilmiyoruz. Şimdi peki ama şunu biliyoruz. Birden büyük bir değer, onu biliyoruz. İki tane alırsak, iki tane bakır bilye alırsak doğal olarak bizim seviyemiz ne olacaktır? iki birimden daha yükseğe çıkacağız. Çünkü dört birime denk geleceğiz. Ne diyor? Bakın L seviyesini aşardı demiş. Evet, L seviyesini aşardı. Bu ifade doğru oldu arkadaşlar. Kutudan iki adet çinko, bir adet alüminyum küre alınarak kaba yavaşça bırakılsaydı. Bakalım şimdi. Şimdi çinko aldık iki adet. Ne yapar? beş birime denk gelir. Ee, bir adet de ne al diyor? Bir adet de alüminyum al diyor. Alüminyum dokuz arkadaşlar. L seviyesinin altında kalırdı demiş. Bu ifademiz yanlış oldu. Hatta kaptan sıvı bile taşma ihtimali vardı burada. Kutudan bir tane alüminyum alınarak kaba yavaşça bırakılsaydı kaptan su taşardı. Şimdi alüminyumun hacmi ile altının hacmine baktığımızda yaklaşık dokuz kat bir fark var. E bu dokuz katlık fark da tab- tabii ki kaptan sıvının taşmasını sağlayacaktır. Bu ifade de doğru olur. Yanlışı sorduğu için doğru cevabımız ne olmalıdır? B seçeneği olmalıdır diyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar onuncu testimizi de Ö S Y M tarzı orijinal soruları da bitirmiş olduk. Güzel sorular vardır. on birinci testte görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Haydi bakalım, görüşmek üzere.